Kiliseyle ilgili de yine en son Sayın Bakanımız ve e, Sayın Sivas Valimiz Salih Ayhan Bey ve İsmet Yılmaz Bey geldiklerinde de gezdik birlikte, e, baktık, e, yapılan ve kalan işleri değerlendirdik. E, Müzeler ve Anıtlar Genel Müdürlüğü tarafından buranın en son kalan işlerinin tespiti yapıldı. Kalan işler ilk yapılan ihalenin yüzde ellisini geçtiği için ilk projenin tamamlanması ve tasfiyesiyle birlikte tekrardan ikinci etap bir e, ödenek ayrılması ve ihalesiyle birlikte inşallah hem o çelik konsorsiyumlu güçlendirilmesi ve de diğer elektrik aksamıyla ilgili ve diğer dış e, çevre düzenlemesiyle ilgili projeye devam edilecek. Bu konuda da Sayın Bakanımıza biz konuyu arz ettik. E, Sayın Valimizin de bu konuda bilgisi var. Biz bir an önce Gürün'deki bu kilisenin şu an dış aksamıyla birlikte e, normal görünüme dönmüş olan kilisemizin e, işte e, bir konferans salonu olarak veya bir kent müzesi olarak kullanabileceğimiz aşamaya getirilmesini e, en kısa sürede e, talep ediyoruz.